Yarın seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Bursa'dayız herhalde, AK Parti'ye vereceğiz.
AK Parti, bak ölürüm AK Parti'ye vermem.
Neden?
Zaten bu gelecek sandığı Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi 6 milyon genç belirleyecek. Kılıçdaroğlu'nu da sevmem ama CHP'ye veririm Atatürk için.
Yeni kurulan partilerden haberiniz var mı?
Hayır.
Deva Partisi, İyi Parti, Gelecek Partisi, bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Haberimiz var tabii, Meral Akşener sevdiğimiz biri, bir siyasetçi. Bu kadar yani.
Teşekkür ederiz. Merhabalar, yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek istersiniz?
سوريا. والله الحمد لله الحمد لله.
Parti?
سوريا حلب، سوريا حلب، سوري.
Peki.
Tamam.
Amcacığım, yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
AK Parti'ye.
Peki neden?
Sevdiğim için.
Yeni kurulan partiler İyi Parti, Gelecek Partisi.
Vermem, vermem hiçbir şey onlara.
Peki, teşekkürler. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Efendim?
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Henüz karar vermedim.
Ben devamlı şey veriyorum, AK Parti'ye veriyorum.
Memnunsunuz yani.
Evet, çok memnunum.
Memnunuz, evet. AK Parti'den çok memnunuz.
Yarın seçim olsa amca kime oy vermek isterdiniz?
AK Parti'ye vermem de hangisi olur olsun.
Memnun değilsiniz yani AK Parti'den.
Yok yok, anamı neyinden memnun olaklar, bittik ya.
<laughs> Yeni kurulan partiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Emeklilerin anası bitirdi kızım ya. Bittik daha. 3 kuruş zam verir, 10 kuruş o yandan alır. Her şey zam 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 zam, bittik daha, öldük.
Yeni kurulan parti, Gelecek Partisi, İyi Parti.
Valla onların birine düşüneceğiz. AK Parti yok da hangisi olur olsun.
CHP, Muharrem İnce de bir parti kurmak istiyor.
Tabii tabii, Muharrem İnce çok bir iyi adam.
Yani oy verirsiniz.
Veririm.
Teşekkür ederim. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Ben mi?
Evet.
Hangi partiye?
Evet.
AK Parti'ye veririm ben. Hangisine vereceğim?
Şu an AK Parti'nin yaptığı icraatlardan dolayı memnun musunuz?
He?
AK Parti'nin şu an hizmetinden memnun musunuz?
He.
Yeni kurulan partilerden haberiniz var mı peki?
Onlardan kurulsa da haberim de var, ben vermem onlara.
Peki, teşekkür ederiz.
Vallahi ben de bilmiyorum kızım kime vereceğimi. Boş atacağım.
Yeni kurulan partileri biliyor musunuz?
Bilmiyorum artık kızım.
Onlara bir şans tanımak ister misiniz?
Vallahi o gün gelsin bakalım Allah ne gösterecek ona göre. Bilmiyorum hangi parti olduğunu.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek ister misiniz?
Hangi partiye vereceğim? Bu partiye vereceğim yine. Şu iktidara vereceğim.
Yeni kurulan partilerden haberiniz.
Hayatta vermem. Bir tanesi ama bu partiden memnun müsün? Değilim. Niye değilim? Adalet yok memlekette. Ama bundan başka verecek yer de bulamıyorum. Bir tane o kadar siyasi parti var. Demiyor ki ben şu adaleti getireceğim. Hırsızın yanına yer kalıyor. Kar kalıyor. Uğursuzun yanına kar kalıyor. Bayan ölüyor. Kar kalıyor. Bayan hakkı, bayan hakkı. Bu zamana kadar bayan hakkı yok muydu? Vardı. Herkesin hakkı vardı. Ama en kötü kanunlar, yasalar Demirel'inde. Onlara muhur kaldık biz şimdi şu anda. Bu partiden başka da oy verecek parti bulamıyorum.
Ekonomimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kimin?
Ekonomi.
Ekonomi şu anda iyi görüyorum. Bilmiyorum bunun o kadar siyasi şeyim yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Yarın siyasi bir seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
Ah annem, amma dokundun ha. Ya, <laughs> amma dokundun. CHP'liyiz doğduğumdan beri.
Yeni kurulan partiler hakkında bir fikriniz var mı?
Vallahi İyi Parti'ye okeylerim.
Muharrem İnce parti kurmak istiyor.
Yo, ona çok kırgınım.
Neden?
Yo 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 anne, biz CHP'liydik. Onu bu dağıtması partiyi, gitmesi çok mu iyi oldu? Aslında biz toparlanmalıyız. Kendimize gelmeliyiz. Ortalık berbat, parti kurulacak zaman değil. Biz birbirimize kenetlenmeliyiz annem. Ona ben şahsım, ben çok kırgınım ona. Ben onu gerçekten tutuyorduk ama.
Teşekkür ederim. İyi günler. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Kimseye anneciğim.
Neden?
Sizin geleceğinizi düşünerek kimseye vermeyeceğim.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Ne?
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
AK Parti.
Neden?
Öyle AK Parti. Hepsinden daha iyi.
Yeni kurulan partiler hakkında bir bilgi.
Kesinlikle. AK Parti'de geçmem. Başımı kesse geçmem.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hiçbirine.
Neden?
Beş para etmez hiçbirisi de o yüzden.
Teşekkür ederim. Neden?
Öyle. Şu anda içimden gelen ses o.
Teşekkür ederiz. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz teyze?
AK Parti'ye biz veriyoruz.
Neden?
Aynen.
Onu tutuyoruz.
Aynen.
Ekonomimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilmem ne düşünüyorum da ben ne bileyim.
Aç değiliz, açık değiliz.
Allah'a şükür hiçbir şey kuyruğunda.
Teşekkürler.
Vallahi AK Parti olmasın da hangisi olursa olsun.
Memnun değil misiniz?
Ben mi? HDP.
Neden?
Çünkü çok seviyorum, çok dürüst insanlar olduğunu hissediyorum.
Yeni kurulan partilerden haberiniz var mı?
Yok, fark etmiyor. A o, A o.
Ekonomimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
O bitmiş. Ben emekliyim. Benim cebimde kaç para olduğunu bilir mi? Sorsanız da ben göstereyim. Korona var diyor. Koronanın tam herkese kapanın diyor. Kendisi kongre yapıyor. Kendisi kadın açın ağzınızı diyor. Görelim. Maşallah maşallah. Bu ne ya?
Nasıl güveneyim? Ben bu torunumu okula göndereyim. Korka korka gönderiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ama yayınlayın.
İYİ Parti'ye veririm.
Neden?
Valla hoşuma gidiyor şu an çalışmaları, faaliyetler.
Teşekkür ederim. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Kendime vermek isterim.
Memnunsunuz AK Parti'den.
Ben memnunum kızım.
Yeni kurulan partiler hakkında bir bilginiz var mı?
Takip etmiyorum pek fazla. Ben aslında eskiden çok büyük solcuydum. Sonradan döndüm ama bilmiyorum yaşımız müsait mi, atabileceğiz mi, yapabileceğiz mi bilmiyorum ya.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Hiçbir partiye oy vermem.
AK Parti.
Neden?
Çünkü memnun olduğum için.
Ekonomimiz hakkında ne söylemek istersiniz?
Ekonomi şu an çökük bir şeyimiz yok Allah'ıma şükürler olsun. Güzel yani, her şey güzel gidiyor.
Yeni kurulan partiler hakkında bir bilginiz var mı?
Yok, onlar da bir hiç ilgilenmediğim için AK Parti'de memnun kaldığım için AK Parti diyorum.
Onlara bir şans vermek istemez miydiniz?
Ben şansımı AK Parti'den kullanmak istiyorum. Başka değil yani.
Teşekkür ederim. Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermek isterdiniz?
Aman kızım, ben kimseye hesap veremem ama gözünü seveyim. Zaten hastayım.
Yarın seçim olsa kime oy vermek isterdiniz?
Yarın seçim olsa kesinlikle AK Parti'ye oy vermem.
Neden?
Memleketi soyup soğana çevirdi. İnsanlar ekmeğe muhtaç. Verecek insanlar vardır tabii memleketimizde ama AK Parti'yi kesinlikle düşünmüyorum.
Yeni kurulan partilerden haberiniz var mı?
Ya yeni kurulan parti onlar da hep ona şey, yani onların çocuğu gibi bir şey. AKP'nin çocuğu gibi bir şey. Davutoğlu kim? AKP'den ayrılma. Babacan kim? AKP. Hepsi aynı zihniyet. Ülkeyi düzgün yönetecek adam lazım.
Onlara bir şans vermek istemez miydiniz?
Aynı zihniyet olduğu için vermeyi düşünmüyorum. Sonuçta hepsi beraberdiler. Ne diyorlardı? Dön gel hoca efendi diyordu. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Pastayı bölüşemediler. Ondan sonra düşman oldular.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yayınlayın bunu.
Yarın seçim olsa kime oy vermek isterdiniz?
Hiç kimseye.
Neden?
Şu anda insan yok çünkü.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Problemlerimiz nedir mesela?
Valla şu anda problemler en önemlisi pandemi sorunu. Yani bir de zaten hani yıllardan beridir AKP 18 seneden beridir AKP artık bıkkınlık geldi. Ha bir değişiklik olsun mu? Olsun isteriz.
Yeni kurulan partilerden peki haberiniz var mı?
Evet. Neydi o?
Ahmet Davutoğlu.
Ahmet Davutoğlu'nun falan bir partisi var.
Gelecek Partisi.
Gelecek Partisi ama onlar da aynı AKP zihniyeti. Çünkü yine Tayyip yönetecek.
Onlara bir şans vermek istemez miydiniz peki?
Yok, hayır, vermem. Vermem.
Anladım. Teşekkürler.